Yapay zeka ile ilgili tüm bildiklerinizi bir tarafa unutun. Çünkü size göstereceğim şey artık herhalde çağ atlamış bir boyutta. Yapay zekanın gelmiş olduğu son teknolojiyi sizlerle tanıştırmaktan memnuniyet duyarım. Bu yapay zeka her şeyi sizin adınıza yapacak. Ben yaklaşık üç dört günden beri bütün bilgisayarları kontrol edip bana işlerim yapmasını sağlıyorum ve ortalama olarak gerçekten benim yapabileceğimin çok ötesinde işler yapıyor. Nasıl mı? İşte bu videoda sonuna kadar izlediğinizde size benim kendi kullandığım üç tane yapay zekadan yazılım yapma ve saniyesinde bilgisayarınızı kontrol edip bunu yapay zekaya verdiğiniz komutlarla nasıl bilgisayarınızı sizin gibi çalıştırabilirsiniz? Belki çalıştığınız işteki işi bile yapay zekaya yaptırabilirsiniz. Şimdi bu videoda size adım adım bunu göstereceğim. Ayrıca aşağıda linkleri vereceğim. Bu linklerin üzerinden direkt kayıt olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Perplexity. Perplexity sistemde inanılmaz derecede kendini geliştiren ve özelleştiren bir sistem. Fakat bunu kullanabilmemiz için bilgisayarımızı artık Google yerine, tarayıcımız yerine onların kendi tarayıcısını indirmemiz gerekecek. Tabii ben internet sayfasına geldim, şimdi sizlere gösterdim arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bu görmüş olduğunuz yapay zekanın bir de tarayıcısı var. Şimdi buraya geldiğimizde şuraya direkt Perplexity yazalım. Hatta şöyle yapalım. Ee, kopyalıyorum. Şimdi bu aslında diğer arama motorlarının, diğer yapay zekaların aksine sizler ne yapıyorsunuz? ChatGPT'ye ayrı para veriyorsunuz, Gore, Grok'a ayrı para veriyorsunuz. Hatta size gelin bunları değiş göstererek yapayım sevgili arkadaşlar. Şuradan gelelim. Şimdi mesela burada eğer siz de benim gibiyseniz işte Perplexity ayrı para, Gemini'ye ayrı para, DeepSeek'e ayrı para, işte A I Studio Google'la aynı, Claude'a ayrı para, ChatGPT'ye ayrı para, Grok ayrı para, Open'a ayrı para, OpenRouter kullanıyorsanız da ona da ayrı bir para veriyorsunuz. Bunlar L L M'dir. L L M aslında bilgilerinizi çok rahat bir şekilde kullanmak. Bunların hepsine aylık yirmişer pound en aşağı verseniz geliriniz ortalama olarak yüz elli yüz altmış pound bir para. Ama şu an gösterdiğimi kullanarak hepsini ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. Tabii ki ödeme sürümleri var. Çok ciddi rakamlarda değil. Tabii çok ihtiyacınız ileri boyutta olursa ödeme seçenekleri de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada size göstereceğim, e, sistem aslında bir nevi arkadaşlar Comet. Comet nasıl kullanılıyor? Ben size şunu göstereyim hatta buradan Comet. Şu an kullandığım tarayıcı Google'un tarayıcısı değil arkadaşlar. Comet'in kendisi. Comet Browser'ı, e, bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Bilgisayarınıza indirdikten sonra yapmanız gereken ilk aşama artık tarayıcınızı isterseniz ana tarayıcı olarak da kullanabilirsiniz ve bütün gördüğünüz sistemleri yapmanızı sağlayacak. Yani gelişmiş yapay zeka. Düşünsenize Google'da bir şey bıdı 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 yazana kadar ona komut vererek saniyeler içerisinde bütün her şeyi araştırıp size bir rapor sunmasını sağlayacaksınız. Hayatımızdan bana göre herhalde bir e, her gün harcadığımız on saati geri kazandık. Bence bu çok önemli. Şimdi Ee, Comet bilgisayarınıza indireceksiniz. İndirdikten sonra tarayıcınız hazır. Tarayıcınız böyle. Şimdi tarayıcınızı özelleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Buradaki sağ tarafa geldiğinizde asistan bölümü var. Şimdi asistan bölümünü ben bir prompt yazacağım. Lovable'da, Home, e, Replit'te ve aynı şekilde e, V O Vercel'da, Vercel'a nasıl çağırıyorsanız bir işlem yapmasını sağlayacağım sevgili arkadaşlar. İlk önce ChatGPT'ye geleceğim. Siz bunu tabii ki kendiniz de yazabilirsiniz. Ben Prompt Master'a diyeceğim ki burada şu Prompt Master'ı seçtim. Diyeceğim ki bana e, bir yazılım yapalım. Para kazandıracak. beş e, iş fikri söyle Replit A I ile yapacağım. Şimdi burada aklınızda fikir yoksa çok rahat bir şekilde fikir elde edebilirsiniz. Ben bu videoyu tamamen bilgilendirme amaçlı yapıyorum. Çok detaylı bir şekilde yapmak isterseniz de siz kendi araştırmanızı detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca okyanusi nokta com'da eğitimler içerisine artık her gün düzenli olarak bu videoları koyuyorum. Burada Okyanusi ve okyanusi nokta com'a geldiğiniz zaman sevgili arkadaşlar, eğitim içeriklerinde yeni çıkarmış olduğum yapay zeka otomasyon geleceği inşa ettiği bir eğitim var. Bu eğitimin içerisinde yeni ekstra bölümler açtım. Burada aşağı doğru hatta geldiğimizde bunu göstermemin sebebi şurada.
Nerede?
Evet, buradan aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar şurada A I yapay zeka yazılımları var. Dubai'yi dün paylaştım. Bugün de e, örnek veriyorum işte bunu nasıl kullanacağınızı paylaşacağım. Buradan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi eğitim içerisindeysiniz. Ben Prompt Master'a geliyorum. Bana neler yazmış? E, ne yapabilir? Blog yazısı, otomatik içerik üreten, A I chatbot oluşturma, A I ile not özetleme, e, A I görsel fikir üreticisi, e, MicroSaaS, A I ile pazar analizi. Ben bunu beğendim. Örnek veriyorum. Şimdi bunu e, beşincisini bana çok detaylı e, dünyanın en iyi yapay zeka uzmanı gibi e, komut yaz. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şeylerden bir tanesi bize vereceği komutlar çok önemli. Biz şimdi bunu buraya yazıp da Replit'e de koyabilirdik. Fakat biz bunu yapmayacağız. Şimdi bu arka tarafta bize bu komutu yazarken dursun. Benim size anlatmaya çalıştığım en güzel özelliklerden bir tanesi burada A I sistem var. Burada direkt artık ellerim havada. Selam, merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Te- harika, iyiyim, ben iyiyim. Te- ben iyiyim, teşekkürler. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Tamam, ben bugün Lovable'la bir yazılım yapmaya çalışacağım da aklında bir fikir var mı mesela benim yapabileceğim bir yazılım internetten işlemler yapabilmek için?
İnternetten işlem yapabileceğin bir yazılım fikri olarak, örneğin bir fiyat takip aracı geliştirebilirsin. Bu araç, belirlediğin ürünlerin fiyat değişimlerini izleyip bildirim gönderir. Arayüzlü bir sohbet asistanıyla da entegre edebilirsin. Bu fikir hoşuna gider mi yoksa
Tamam, şimdi dursun. Burada aslında anlatmaya çalıştığım şey, ben buna birazdan komut vererek yapacağım. Sadece yayında olduğum için kayıtta sesim onunla beraber çarpışıyor. Belki duyamayabilirsiniz. Peki, daha demin yazdığımız komutun geliş haline bakın sevgili arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bunu üç ayrı parçaya ayıracağız ve burada sistemin e, hatta buraya yazmayalım. Şunları şöyle yapalım. Bana e, bana bunu e, Lovable'ın yapmasını sağla. Tarayıcıyı kontrol et. Şimdi bastık arkadaşlar. Lovable başladı. Artık sistemde ben bir şey yapmıyorum. Ona bir komut verdim. Bunu sesli olarak da verebilirdim ama orada Rosya gibi gördüğünüz gibi şey var. Bakın ekranı eğer anlayabiliyorsanız şu an yeşilimsi bir renk aldı. Bu artık A I'ın sistemimi kontrol etti. Şimdi diyebilirsiniz ki ya ben yazılımla uğraşmak istemiyorum. Arkadaşım, gelen bütün Gmail'lere cevap vermesini sağlayabilirsin. Arka tarafta hayatından senin en çok zaman alan sürelere bak. Nelere en çok zaman harcıyorsun? Bunları bir ilk önce analiz et. Ne günlük bir saat örnek veriyorum, ben içerik çekiyorum. Günlük bir saat eğitim videoları çekiyorum. Arka tarafta sizden gelen her gün günlük yüzlerce mesaja cevap veriyorum vesaire vesaire. Bunları bir iki önce analiz et sen kendi hayatına göre. Ondan sonra bu sistemin senin adına otomatik olarak çalışmasını sağla. Şimdi diyebilirsin ki bu ya bir tane yapıyor. Hayır, arka tarafta istersen yüz tane sekme aç, yüz tane parça. Bu ne anlama geliyor? yüz tane sanki çalışanın varmış gibi. Buna biz komutu verdik. Bu arka tarafta dursun arkadaşlar. Aynı şekilde ben yine geliyorum Replit'e. Create App bölümüne geliyorum. Şurada hemen tıklayalım. Ee, burada bakalım bize Replit izin verecek mi? Çünkü Replit'te ben sürekli şey yaptığım için. Bakalım. Peki Replit izin vermedi. Şu an onun şeyi dolduğu için bana bunu e, tarayıcıdaki uygulamada yap. Şimdi arka tarafta Lovable tarafında çalışırken arkadaşlar yine aynı şekilde diğer yazılımla da Vercel'la da aynı şekilde yapacağız. Burada gördüğünüz gibi sistemde bilgileri ona verdik. Buraya hemen geliyor. Buradan ben de ben bir yanıt bekliyor. Hatta bunu şu şekilde yapalım, daha şey olsun. Ben yine asistanı açayım ve ona komut vererek işlemleri yapalım. Şimdi sana verdiğim bilgileri Vercel A I'ya tarayıcıyı kontrol ederek ilgilenecek ve en iyi şekilde olacak şekilde komutu ver ve hemen bunu yapmasını sağla.
İşlem tamamlandı. Başka bir şey yapmamı ister misin?
Sana verdiğim komutu tarayıcıya doğru bir şekilde girdiğine emin ol ve girdikten sonra da direkt sistem tarafından bunu çalıştırmasını sağla. Komutu sisteme girmedi şu an. Lütfen girdiğine emin ol. Şimdi sana yazdığım bir prompt vardı.
Komut doğru şekilde sisteme işlendi ve çalıştı.
Bak, sana vermiş olduğum bir prompt vardı. Bu promptu sisteme gir. O şekilde yapmasını sağla.
Peki arkadaşlar, Replit hesabımda kredi bittiği için yapmadı. O yüzden benim gerçekten en çok kullandığım ve en çok beğendiğim Tempo Labs'a geçtim. Tempo Labs aslında hem frontend'i hem backend'i hem de arka taraftaki ödeme altyapısını Supabase gibi programlarla bağlayabilecek, bana göre e, içerik olarak çok daha kapsamlı bir A I e, oluşturma sistemi. Tabii ki Lovable da aynısını yapıyor, e, işte Tempo Labs da aynısını yapıyor, Hugging Face'teki bazı eklentilerde, hostinglerde. Size yüzlerce böyle eklenti sayabilirim. Benim ağırlıklı olarak kullandıklarımı görmek isterseniz burada, ama açık konuşmak gerekirse artık ben e, farklı şeyler kullanıyorum. Çünkü bunlara vereceğim paraya hem frontend'i hem backend'i bir önceki videoda ben paylaştım. O eklentiyi kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi burada e, tarayıcıya biz komut vererek bütün işlemleri yaptırdık. Dedik ki işte örnek veriyorum, Lovable'da şu projeyi yapmasını sağladı. Şu an sistem Lovable tarafından projeyi yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada ne diyor bakalım, bir şey sormuş. altı tane. Buna ben şimdi cevap vereceğim. Hadi yap diyelim. Çünkü ona cevap verip onun ona cevap vermesi zaman alacaktır arkadaşlar. Sadece kontrol etmek amaçlı. Yine aynı şekilde buraya geliyorum ve burada yine bana özellikleri soruyor. Ben de tamam yine hadi yap diyelim. Ee, aslında buraya yazıp söyleyerek de direkt yaptırabilirim ama video uzun olmasını istemiyorum. O yüzden hızlı bir komut veriyorum. Buradaki sistemde şuradan hemen e, oluşturmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar burada geri ilk Lovable'a girelim. Burada bize sorular soruyor. Bakın tekrar burada kontrolü e, Lovable'a kesin komut ver ve yazılımı yapsın. Şimdi buna dediğim gibi yazarak da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde komut vererek de. Ben biraz daha komut vererek yapıyorum. Çünkü etrafımda yirmi tane bilgisayar var ve hepsine farklı isim verdim. Ve hepsi farklı bir işimi yapıyor. Bir tanesi YouTube'a bakıyor. Bir tanesi affiliate şirketlere bakıyor. Bir tanesi eğitimlere bakıyor. Bir tanesi arka arka benim yaptığım işler, yatırımlarıma bakıyor vesaire vesaire. Bu ne anlama geliyor? Bir anda benim yüzlerce çalışanım oldu. Ve yedi yirmi dört sabah akşam profesyonel bir şekilde çalışıp benim görmediğimi gören, arka tarafta dünyanın en uzmanlarıymış gibi. Yani bu yılın sonunda bu yaptığım işlerle gerçekten arkadaşlar ve sizin de aynı şekilde bu şeyleri kullanmanız gerekiyor. Yani yapay zeka hangi boyuta geldi? Şu an görüyorsunuz yine ko-, kontrol onda arkadaşlar. Lovable'a komut veriyor ve tek yaptığım şey artık bunu bırakacağım ve vereceğim komut şu olacak sevgili arkadaşlar. Sabaha kadar dünyanın en iyi yazılımını yap. O komut verecek, Lovable yapacak. O komut verecek, Lovable yapacak. Her gün bug'lar çıktıkça, problemler çıktıkça düzeltecek.
Ve sabah kalktığımda beş tane yazılımım var. Bu yazılımda büyük şirketlere sattığınızda milyonlarca pound para kazanabilirsiniz. Zaten benim yapmaya çalıştığım ve hesap yönetiminde olsun, diğer bütün hizmetlerde olsun insanlara öğrettiğim bir şey var. Kendi hayalinizi yaşamak istiyorsanız diğerlerinin yapmadığını, diğerlerinin görmediğini yapmak zorundasınız. Ve bunu da yapabilmek için bunu bilen insanlarla çalışmak durumundasınız. Aksi takdirde ben zaten her şeyi biliyorum, ben en iyisiyim diyerek kendi ticaretinizi nereye götürebilirsiniz? Bir dakika durun, soruda düşünün ve bunu yorumlarda yazın. Ve lütfen kanala abone olduğunuzdan emin olun. Peki şu an bize yazılımı yapıyor arkadaşlar. Arka tarafta vermiş olduğu komutlarla. Tabii ki çok daha detaylı proje ve bilgi verdiği için sistem hala arka tarafta çalışıyor. Yani benim size anlatmaya çalıştığım, bununla bir yapabileceklerinizi düşünseniz arkadaşlar neler neler yaparsınız. Yani aklınızı doğru bir şekilde ticarete kullanırsanız, ki ben bu yeni eğitim içerisinde arkadaşlar yüzlerce binlerce insan katıldı. Sürekli olarak artık burada videoları paylaşıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle buradan yeni attığım videoları izlediğinize emin olun. Peki gelelim yazılımımız nasıl oldu? Arkadaşlar burada ilk yazılımımız bitti. Şu an görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyor. Şuradaki hatta sekmeyi kapatalım asistana şimdilik. Sayfamız bu şekilde, yani yazılımımız oldu. Hatta biraz daha zoom yapalım. Bu şekilde bir Marketing Intelligence diye bir şey yaptı. Ne yaptı ben de bilmiyorum artık açık konuşmak gerekirse. Bir tane yazılımımız oldu. Tabii bu yazılımı bilmeniz, neyin amaçlı kullandığınız da önemli. Burada yapılan kodlar. Burada da sayfa haritalanması, kullanıcılar buradan gelecek, nasıl işlemler ve sayfalar işlendi. Yani bir komutla yaptığımız şeye bak. Belki yıllarca yapılan bir internet sayfasını otuz saniyede komut vererek yaptık. Hem de konuşarak. Ee, burada e, V O Dev'in arkadaşlar yapmış olduğu tarayıcı, burada tarayıcınızı kontrol etmek için başlayın. Google'a git ve Vercel'ı ara. Bir sistem yaptığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yine kredimiz bitti tabii ki bunda da. Ama eklentiyi bu şekilde yaptı. Lovable hala arka tarafta sitemizi yapacak arkadaşlar. Burada sürekli olarak ona şimdi çok detaylı komut verdiği için yapacağı işlemlerde çok daha farklı olacaktır. Ve karşınızda yapay zekanın bize hala yapmış olduğu internet sitesi karşımızda sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yazılım yaptı ve bence bu çok daha da iyi de olabilir. Şu an kontrolü bıraktı ve bana yazılım hazırladı. Hemen de sağ tarafta rapor hazırlıyor. Bakın şunu yaptım, bunu yaptım, işte projenin adı bu, şu, bu. Bu kadar basit, bu kadar kolaydı. Arkadaşlar üç tane yazılım denedik. Lovable bunu yaptı. Ee, işte VioDev bunu yaptı. Tabii ki arka tarafta kredi bittiği için ve burada bir bug'ı olduğu için bug'ın düzeltmesini istiyor ama düzeltmeye de kredi yetmediği için yapmıyor.
Ve arka tarafta da baktığımızda da arkadaşlar Tempo Labs'ta böyle bir şey yaptı. Tabii ki bunu direkt saniyeler içerisinde Supabase yani entegre ederek Stripe altyapısı ekleyerek internette satışa sunabilirsiniz. Bu kadar basit. Yeter ki fikriniz olsun. Bu ve bunun gibi bütün yapay zeka yazılımlarını arkadaşlar ben yeni dosyada paylaştım. Tek bu dosya ve bunun gibi olan dosyaları eğitim içerisindeki şey sistemden direkt ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan bana yazarsanız elimden geldiğince de sizlere yardımcı olurum. Tek yapmanız gereken dosya almak için buradaki videonun altına yorum yapmak ya da herhangi bir, bir videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa da yazmayı unutmayın. Verdiğim linklerden aşağıdan siz de kendi tarayıcınızda deneyebilirsiniz. Sonuçları çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşın. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Zengin kalın.